Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Tekrar yeni ve güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişi seni ve ilişkiyi nasıl görüyor diyeceğiz. Bakalım size karşı bakış açısı ne durumda, duygular, düşünceler ne durumda? Bunlara yanıt bulmaya çalışacağız. İnşallah sizlere faydalı bir açılım olur. Biliyorsunuz ki tüm niyetlerim bu fayda üzerine e, kurulu ve niyetlerimi bu yönde alarak açılıma başlıyorum. Tabii ki sizler de niyetlerinizi alınız arkadaşlar. Her şey bir niyetle başlar. Niyet çok önemli. Niyetlerin saf olması, temiz olması çok önemli ve tabii ki canı gönülden istenmesi, dilenmesi çok önemli. Sizler de niyetlerinizi alın. Tam bir konsantrasyon içinde bugünkü açılıma geçelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan kendi güncelinde hangi mevzular var, hangi durumlar var? Birazcık bunlarla ilgili bize bilgi verir misin diyoruz. Bakalım neler söyleyecek aklınızdaki insan. Şu anda nasıl bir durum içinde? Evet, şöyle bir bakalım. Artış kartıyla açılışı yaptık. Bir artış var. Bazı konularda bir artış ve büyüme içine girmiş aklınızdaki insan. Bu tabii duygusal anlamda olabileceği gibi işle ilgili konularda da olabilir arkadaşlar. Ee, burada deneyimlerden bahsediyor ama büyük ölçüde bu insan yaşadığı deneyimlerle büyüdüğünü, bu deneyimlerin kendisinde bazı duygu ve düşünceleri açığa çıkardığını, kendini beslediğini söylüyor. Ve şu anda anlık enerjilere baktığımızda bu deneyimlerden olumlu olsun olumsuz olsun negatif konuşmak yerine ben diyor bunlardan memnunum. Çünkü bunlar benim gelişimime katkıda bulundu ve aklınızdaki insanlar şu anda kendilerini gerçekleştirme aşamasında olan bireyler olabilir. İş anlamında, kariyer anlamında, eğitim anlamında, ikili ilişkiler anlamında böyle bir şeylerin şifresini yeni yeni çözen, kendine yeni yeni gelen, kendini gerçekleştirmek isteyen, yani aslında e, olduğu gibi ortaya koymaya çalışan, e, açık ve seçik, yani bir kitap gibi ortada olma hali içinde olmayı isteyen kişiler. E, kendilerini saklayan bireylerse burada birazcık böyle açılma, deşifre olma e, durumları içinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun dışında bu kişide deneme ve yanılma durumları da söz konusu arkadaşlar. Zaten deneyimlerle ilgili bunu da söylüyor bize. Deneyimlerde Güzel şeyler de yaşadım evet ama bolca da yanıldım. E, fakat bu yanılmalar hiçbir şekilde benim tekrar bir şeyleri deneyimlemekten kendimi alıkoymama sebep değil diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi deneyimlere açık, denemeye açık, yanılsa da bir şekilde bu insanın maceracı ve kendini gerçekleştirmek isteyen, artık çok daha cesur adımlarla her anlamda büyümek isteyen bir niyeti var ve bu konuda da bir artışa gelmiş gibi gözüküyor. Ve bunun dışında bu insan şu anda bir aile büyüğünü ya da bir arkadaşı ya da tabii siz de olabilirsiniz. Sanki bir buluşma planlıyor arkadaşlar. Hatta burada bir karşılama durumu da vardır. Bir karşılama niyeti de vardır. Yani sizi karşılamak, bir yakınını karşılamak, belki aynı şehre e, gelmiş olabilir bu insan e, sizinle ya da sizi bekliyordur kendi bulunduğu şehre ya da bir aile büyüğünü, bir arkadaşını. Ama burada mutlak surette bir buluşma var, bir buluşma gerçekleşmiş ya da bir karşılama gerçekleşmiş ya da gerçekleşmiş üzere diyebilirim. E, bu karşılaşma ve buluşma uzun süredir görüşmediği, arada mesafe olan bir insan gibi geldi bana. Bir şekilde bu durum işte karşılıklı konuşarak, telafi edilerek gelme noktasına ulaşmış gibi gözüküyor. Bunun dışında şu anda bu kişi kendi yaşam koşullarını düzeltme derdinde. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Yani kendi yaşamıyla ilgili koşullarının zor olduğunu söyler. Bunları düzeltebilmek adına biraz daha böyle uyanık, aktif, atak enerjilerde olduğunu ya da olması gerektiğini söylüyor. Çünkü diyor ki ben pasif kaldıkça, ağır kaldıkça, ağır kanlı insanlar olabilir aklınızdaki kişi. Ben diyor ağır kaldıkça, pasif kaldıkça bir şeyler başkalarının kontrolü altına geçiyor. Fırsatları kaçırıyorum ve aynı koşullarda debelenip duruyorum. O yüzden de daha uyanık, daha aktif enerjilerde kendiyle ilgili fırsatları yakalamak konusunda istekli gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat manipülatif insanlar aklınızdaki kişiler, bakın bunu da söyleyeyim yani eften püften şeylerden araya mesafe koyabilecek, eften püften şeylerden kendini çekme potansiyeli olabilecek, manipülasyon yapmaya çok meraklı insanlar gibi gözüküyor. Böyle bir yapıları da söz konusu. Bunun dışında biraz gizemli enerjilerde, belki genel anlamda böyle bir havası vardır ama şu anda anlık enerjilerde de bu var. Sessizliği tercih ediyor olabilirler, içe kapanık e, oluyor olabilirler. E, fakat bir yandan da sizi çok fazla araştırdığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani her ne kadar böyle sessiz gibi, gizemli gibi gözükse de ya da sizinle ilgilenmiyormuş gibi, kendi havasındaymış gibi gözükse de, öyle bir tablo çizse de, ki burada bilerek yapılan bir şey olduğunu da aslında söyleyebilirim. Sizinle çok fazla ilgili. Bakın bunu bilin. Çok cazibeli buluyor, çok güzel buluyor ve bir yandan da sizi araştırıyor arkadaşlar.
Ortak noktaları, yaşam alanlarını, belki sizin diyalogda, iletişimde olduğunuz insanları bir şekilde size bakıyor. Ee, görebileceği bir yerdeyseniz buradan bakmak olabilir ya da sosyal medya üzerinden bakmak olabilir. Bu anlamda kendini gizli tutan ama alttan alta size doğru araştırmalar yapan, ilgisi yüksek olan bir insan söz konusu. Ve bir savaşçı aklınızdaki insan arkadaşlar ve özellikle de bu savaş neyle ilgili biliyor musunuz? Kaybettiği insanları geri kazanmakla ilgili. Çünkü çok fazla bencil enerjilerde davrandım ve bu bencil enerjiler benim bazı insanları kaybetmeme sebep oldu diyor ki belki de bu buluşma ve bir araya gelme durumu onunla da alakalı olabilir. O yüzden de hani artık cahil cahil davranmaktansa, kendini düşünen egoist bencil tavırlar sergilemektense insanları kazanmak için adımlar atmalıyım ve bunu tüm kalbimle yapmalıyım ve bunun için de savaşacağım diyor. Dolayısıyla kaybettiği kişi siz olabilirsiniz, sizin dışınızda başka insanlar olabilir ama kişi mutlak surette savaşmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Ve anın enerjisinde kişi tam bir odaklanma süreci içerisinde, yaptığı iş her neyse ona odaklanmak e, ve hayatındaki insanlara odaklanma enerjisi içerisinde arkadaşlar. E, ve burada bir bağlılık görüyorum ben. Bu insanda bir bağlılık enerjisi de açığa çıkmış gibi gözüküyor. Yani bu da nedir? Hayatındaki her şeye bağımlı olan bir insan aslında bu bağlı yani. E, rutinleri var, alışkanlıkları var, kalıpları var. Bunlardan kolay kolay e, çıkamıyor. Ailesine çok bağlı. Keza aynı şekilde size karşı bir bağlılık içinde. Ve tüm bu bağlılık geliştirdiği, hatta bağımlılık geliştirdiği durumlara karşı tam bir odaklanma süreci içinde. Ee, ve insanlarla görüş birliği alma konusunda da oldukça istekli. Eğer çok başına buyruk bir insansa mesela bu dönemde arkadaşlarının ya da sizin görüşlerini alma konusunda çok niyetli, istekli. Ee, artık farklı fikirlere de açığım. Sadece ben ben demek istemiyorum. Çünkü yeterince bencil ve egoist davrandım. Artık daha saygılı ve görüş birliği içinde hareket ettiğim ilişkilerde var olmak istiyorum. Hem yol göstermek hem de bana yol gösterilmesini, yardımcı olunmasını istiyorum. Bunlar benim insanlarla aramda bir birlik sağlayacak ve bizi bir arada tutacak her anlamda diyor. Evet, genel durum bu şekildeydi. Şimdi gelelim bakalım sizinle ilgili durumlarında neler var. Size ve ilişkiye bakış açısı acaba nasıl sorusunu bu kişiye bir yöneltelim bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan. Kendi durumun bu şekildeydi. Peki bu arkadaşımla ilgili görüşlerin neler? Ona ve ilişkiye bakış açınla ilgili neler söylemek istersin? Neler söylemek istersin? Haydi bakalım.
Neler söylemek <clears throat> istersin diye bir soralım bakalım. İlişkiye ve size bakış açısı nedir? İlişkiye ve size bakış açısı. Bu arada dışarıdan sesler gelebilir arkadaşlar. Burada geniş bir alan var, bir bahçe var. Ve dolayısıyla çocuklar bahçedeler, oynuyorlar ve onların sesi gelebilir. Siz bana odaklanmaya çalışın. Haydi bakalım. Size ve ilişkiye bakış açısına, açısını sorguluyoruz şu anda. Soruyoruz daha doğrusu. Bakalım neler çıkacak bugünkü tabloda. Evet, şöyle bir açalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar, siz onun için nasıl bir şeysiniz biliyor musunuz? Yani hem bir yandan vazgeçemediği ama hem de bir yandan ki bakın aşık kartını verdi. Kesinlikle size karşı bir duygusu var arkadaşlar. Size aşık olduğunu düşünüyor. Ee, ama öyle bir şey e, simgeliyorsunuz ki bir yandan bir tarafta diyor ki kendi özgürlüklerim, bir tarafta kendi yaşam koşullarım, bir tarafta o. Bir tarafta kafamdaki fikirler, henüz çözemediğim durumlar, çıkmazlarım, girdaplarım, bir tarafta o. Bakın kutsal kadın olarak verdi sizi. Yani evlenilecek, gerçekten de ciddi ilişkiyi yürütebilecek tarzda bir insan. Dolayısıyla kişinin kafasında sürekli bu var. Yani kendi özgürlüğü, kendi hayatını yönetmesi, kendi istek ve beklentilerini yerine getirmesi, bir yanda bunlar var. Bir tarafta da siz varsınız arkadaşlar. Bu iki durum kişinin kafasını fena halde karıştırmış durumda. Dolayısıyla sizinle ilgili bir arada kalmışlık durumu var. Hem ilişkiye karşı hem de size karşı böyle bir arada kalmış durumda ve gelgitli davranıyor olabilir, mesafeli davranıyor olabilir. Bakın burada kılıç ikilisini de verdi zaten. Bu kılıç ikilisi kişinin ciddi anlamda kafa karışıklığını gösteriyor sizinle ilgili. Bu ilişki onun kafasını karıştırmış. Bu duygular kafasını karıştırmış. Ve bundan dolayı da açıkçası ben bu insanın şu anda bu ilişkiye karşı kendini kapalı tuttuğunu söyleyebilirim. Bakın maske, yani bir takım maskelerle size yaklaşıyor. Ee, işte yaklaşıyor size, belki sev-, sevdiğini söyleyecek ama söylemiyor.
Ya da işte seni hiç önemsemiyorum şeklinde davranıyor olabilir. Ya da işte bir şey sormak için arıyor. Ama konu bambaşka yerlere varıyor. Yani bu kişi sanki böyle çaktırmadan alttan alttan evet duygularını, düşüncelerini ifade ediyor gibi ama yüzeye baktığında hiçbir şeyi takmayan, umursamayan, aslında sizi çok da kale almayan bir portre çiziyor olabilir arkadaşlar. Bu insan çok yoğun bir maske takıyor. Neden? Çünkü ikilemleri var. Bir tarafta kendi özgürlüğü, bir tarafta siz. Sizinle bu yola girse belki de ciddi bir yolda ilerleyeceksiniz. Belki evlilik gerçekleşecek, uzun ve kalıcı bir ilişki olacak. Ama kişi henüz buna hazır değil. Çünkü kendi hayatında daha yoluna sokamadığı durumları çok fazla olduğu için ve artık bu kişi kendi özgürlüğüne çok düşkün olan bir insan olduğu için kendi önceliklerini tabii ki de öne almış gibi gözüküyor. Ve şunu söylüyor. Bu ilişki ve o benim için aslında bir anahtar gibi. Yani pek çok şeyi bana açacak bir kapı. Dolayısıyla burada sizin ona sunabileceğiniz duygusal katkılar, maddi katkılar, her anlamda onu tatmin edecek, doyuracak bir ilişki için e, güce sahip olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yani o benden diyor daha güçlü her anlamda. Dolayısıyla onu bu ilişkide anahtar olarak görüyorum. Evet, anahtar olarak görüyorum ama gel gör ki aramızdaki maskeler, benim net olmayışım, arada kalıyor oluşum ve özgürlüğümün peşinde oluşum ve hayatımı düzenlemeye devam ediyor oluşum bir şekilde geride kalmamıza sebep oluyor. Karar veremiyoruz ve ikilemler arasında kalıyoruz diyor arkadaşlar. Geçmişte kalmış bir ilişki olabilir aranızdaki ilişki. Çünkü burada kişi nostaljide çalıştırıyor. Hani geçmişte yaşadığınız anıları çok fazla hatırladığını söyleyebilirim. Ve büyücü kartıyla birlikte tekrar o günleri yaşamak kişi için çok önemli. Bunların zor olduğunu da düşünüyor belki. Bir ayrılık yoksa var olan ilişkinin zor olduğunu düşünüyor. Ama bir yandan da diyor ki çok çekiliyorum. Bakın büyücü kartında kişinin size çekilmesi de vardır. Mevcut ilişkinin zor şartlar altında devam ediyor oluşu da vardır. Zorlayıcı bir ilişki olduğu da vardır. Ama bu kişi için aranızda yaşanan duygular, anılar, yaşanmışlıklar çok önemli. Demek ki ilişkiniz kişi için böyle özel bir noktada. Ve şunu söylüyor, onunla olan ilişkim ve o benim için şunu ifade ediyor. Bir takım yargılamaları, bir takım ön yargılar, bir takım e, yargısız infazlar. Bakın bunlar yapılmış olabilir aranızda. Siz ya da bu kişi bir şekilde yargılamış, bir şekilde eleştirmiş. Ee, belki birbirinizden çok farklısınız, bu farklılıkları çok eleştirmiş, yargılamış. Ya da e, değişik durumlarınız olabilir işte, medeni durum farklılıkları gibi vesaire. Burada bir ön yargı çalıştırmış olabilir size karşı. İşte bu ön yargılar maalesef ki bir takım şeyleri alt üst etti. Büyük bir kaos, büyük bir fırtına. Bunları kaldıramayacağımı düşündüğüm için de döndüm arkamı gittim diyor. Ya da küskün gibi davrandım. Ya da kendi hayatımdayım, işimdeyim, gücümdeyim gibi davrandım. Ama bil ki duygularım seninle. Bil ki seni seviyorum diyor. Zaten kupa sekizlisinde Ee, severek giden bir insan vardır arkadaşlar. Niye gitmiştir? Karamsar olmuştur. Karamsarlıktan gitmiştir. Ee, ve kendi hayatını kurmak için, kendi vizyonunu oluşturmak için gitmiştir. Ki burada zaten kişinin kendini gerçekleştirme aşamasında biri olduğundan bahsediyoruz. Ee, ama duygular var gitmesine rağmen, hala daha işiyle gücüyle ilgilenmesine rağmen çok yoğun bir şekilde sizi düşünen, hatta sizi takip eden bir enerjide. Ve burada zaten size karşı duygularının da çok yoğun bir şekilde olduğunu belirtmiştik. Ee, ve bu kişi bu ilişkide bir takım yalanların söylendiğini de söylüyor arkadaşlar. Bakın, özellikle aşmanız gereken konulardan biri neydi? Yargılamalar, ön yargılar. Bir diğeri neydi? Nedir? Yalan konusu. Bunları aşmamız için bize zaman gerekiyor diyor. Değnek ikilisi. Zamana bırakılan durumlar olmuş olabilir. Burada beklenen bir takım e, ne diyelim fırsatlar olmuş olabilir. Bu ilişkiye dair bunları bekliyor ama her halükarda bu ilişkinin düzlüğe çıkmasını, karanlıkta kalan bazı noktaların ya da yalan gibi, önyargı gibi birbirinize engel olarak öne çıkardığınız durumların aydınlanmasını istiyor. Ben diyor bu süreci atlatmak istiyorum ama bu aceleye gelecek bir süreç değil. Bu zamana bırakılacak, zamanla görülecek bir süreç. Yani o yüzden de hani herkes önüne bakmalı, hayatına devam etmeli. Bir şekilde bu fırsat bize gelecektir. Ama önemli olan bu işi sıkıştırmamak, bu işi e, hadi olsun hadi olsun diye hızlandırmamak. Dolayısıyla burada kişi hem sizin için hem ilişki için zaman gerektiğini düşünüyor ve zamana yayılan bir ilişki olması gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Ve e, burada bazı konuları da sizden saklıyor olabilir ya da ilişkinize dair bazı konuları birbirinizden sakladığınızı e, tüm gerçekliğiyle, tüm çıplaklığıyla anlatmadığınızı düşünüyor. Bana kalırsa hem kendi hem de siz, her iki tarafta da böyle bir durum var gibi gözüküyor. Bunların da ilişkinin dengesini bozduğunu, ilişkiyi alt üst ettiğini söylüyor. Ve dolayısıyla bu anlamda şeffaf olunmadıkça, gerçekler açığa çıkmadıkça, söylenmedikçe, ki söylenmeyen sözler olabilir bu, belki sakladığınız farklı bir şey olabilir. Ee, belki de sırası gelmeyen, hani e, şu zamanda söyleyeceğim dediğiniz bir şey bile olabilir. Bunlar söylenmediği sürece dengeleri tutturamayacağız ee, ve o yüzden de hani şu anda akışta kalmak bizim için en önemlisi. Uzun vadeye yayıyorum bu ilişkiyi, uzun vadede gözlemliyorum ve ben artık somut şeylerle hareket etmek istiyorum diyen bir insan söz konusu ama aradaki süreci kesinlikle aydınlatma niyetinde. Fakat ön yargıların, yalanın ve tabii ki kendi hayatında onu zorlayan şartların bu ilişki için çok zorlayıcı olduğunu düşünüyor.
Geçmişte yaşayan biri, geçmiş olaylara takılı kalan biri. Keza aynı şekilde sizinle ilgili duygular konusunda da hatıralar, anılar konusunda çok fazla geçmişe dalıyor. Ee, ve bu anılar belli bir oranda da onu güçlendiriyor, motivasyonunu arttırıyor ve bu zorlayıcı ilişkiyi her şeye rağmen e, aydınlatmalıyım, yoluna sokmalıyım. Bir şeyler artık rayına girmeli. Çünkü zaten ona aşığım ve ruhen ve bedenen ondayım dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Evet, bu şekilde görüyordu ilişkiye ve size karşı bakış açısı bu yöndeydi. Umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı en kısa sürede hayatlarına gelsin diyorum. Ve melek kartlarından seçiyorum. Melek kartı diyor ki yön değişikliği. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye ve rehberliğimizi açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sona giden yoldan ayrılma dedi. Bu yoldan ayrılma mesajı geldi arkadaşlar. Rumi'ye bir bakalım ne söyleyecek. Rumi de şöyle söylüyor. Kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötedir. Nehrin diğer yakasına geç. Nehrin diğer yakasına geç. Evet. Yani e, arkadaşlar belki bazen yön değiştirmeniz gerekebilir. Yön değiştirmek derken yani taraf değiştirmeniz gerekebilir. Mekan değiştirmeniz gerekebilir. Bu hayatınızdaki insan e, insansa eğer bu insanı e, bırakmak olabilir yani. Evet, bu da olabilir işin sonunda. İlla ki o insanla devam edeceksiniz diye bir süreç yok. Dolayısıyla burada biraz daha farklı düşünmek, farklı bir bakış açısıyla ilişkinize bakmak mesajı veriliyor. Ee, dolayısıyla bu da bu şekilde çıktı bugün için. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz.